Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni bir videoyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar yepyeni bir video arkadaşlar. Yani bilmiyorum öyle arkadaşlar. Hemen başlayalım. Size göstereceğim ben arkadaşlar. Ya sohbeti sesi de falan alıyorlar abi. Sohbet sesi açıldı. Başladım. Hazır diyelim. Başladım hazır. Hayır. Hadi ya. Evet. Like bombası dedi arkadaşımız. Hemen başlayalım şöyle artık. Yavaştan. Da hala yazıyorlar. Yazmayın atacağım. Abone olalım arkadaşlar. 26 abone olduk bugün. Abone olmayın yazmış ya. Lan. Ya hadi yazmayın. Yazanı atıyorum. Heh, tamam arkadaşlar. Şimdi beni öldürüp ceza verecekler. Şöyle arkadaşlar beni öldürmek için her şeyi yapacaklar. Şöyle. Evet. Arkadaşlar yenisi için 8 like. Lan. Şöyle. Bir dakika, o orada duruyor. Ve öldürdü ya. Utku bana ceza verecek. Utku ceza. Utku ceza dedim. Hangisi? Arkadaşlar cezaları video sonunda yapacağım. Cezaları video sonunda yapacağız. Bakalım. Utku ceza veriyor şimdi arkadaşlar. Bir ile bayağı bir öldürdü. Hadi bakalım. Şöyle tir olmak yok. Bir can. 2 bardak su. Bir bardak en fazla. Hadi bakalım. Tamam. Bir bardak içeceğim. Cezaları video sonunda yapacağım. Birileri ayrılıyor. Geldi ayrıldı. Narin. Allah Allah.
Hadi bakalım. Arkadaşlar ayrıldı, biri rahatsız etmeye aldı sonra. Hadi ben kimi alayım bu sefer? Primo alacağım. Herkes Murat'a dalsın yazıyor. Hadi bakalım. Hadi bakalım arkadaşlarımız biraz hızlı olursa. Hayır. Hayır. Hazır. Verin. Yoksa atılırsınız. Şöyle yazdım. Hadi bakalım. Biri de yanlış anlamış arkadaşlar. Hadi. Hadi bir Narin hazır verse. Hadi yazacağım artık. Haydi. Hadi. Hadi bakalım. Bir yazmasa arkadaşlar. Yazmasalar çok şey yapıyorlar, yazıyorlar. Tamam. Utku da hazır versin. Tamam. Şimdi başlıyoruz yine arkadaşlar. Tabii şey. Arkadaşlar oyundan başlattı tekrar. Bilmiyorum, bir şey yaptı. Şöyle. Böyle kaçıyorum ben vallahi, beni öldürecekler. Ve arkadaşlar Ahmet beni başarıyla kesti. Ahmet kesti beni. Hadi bakalım. Şöyle rahatsız etmeye aldım. Rahatsız etmesi nasıl atabiliyor ya? Atamaz. Tamam. Ahmet ceza diyorum. Arkadaşlar burada bana olan oluyor. Cezalar kötü veriyorlar. Yani o yüzden yenisi 8 like'da. 8 like atamazsınız diye düşünüyorum. Ama arkadaşlar 4 3 tanesi daha gelecek bunun. Çünkü arkadaşlar 10 abone özel bu video. 15 abone, 20 abone, 25 abone, 30 abone özel de gelecek. Yani abone olun bence. Abone olun. Hepsi savaşıyor şu an. Hepsini bekliyorum. Ben hemen şunu izleyeyim. Ya da birini otomatik izleyeyim. Tamam, Narin'i izliyoruz. 4 kişi kalmış. Adam Aga, Utku Brawl ve Ahmetcan. Aha. Aha, Utku kesti Ahmetcan'ı ve ne oluyor? Kim kimi alacak? Ve aldı. Ahmet aldı. Hadi. Ahmet ceza dedim. Şu cezasını yazıyor. Yok yazayım, Timamak yok.
Evet. Ahmet ceza diyeyim. Ahmet ceza. Hemen Ahmet 10 şınav çek kork. Arkadaşlar 10 şınav çekemeyiz yani. Bir bardak su iç mi yoksa hemen yazıyorum arkadaşlar. Kupa 3 mü? Bittiniz de. Hadi bir o zaman kim olma? Hala Ahmet yazıyor arkadaşlar. Bir bardak su. Tamam. Şöyle kimi alacağım? Ben bu sefer harita değiştiriyorum. Ara mağarası yapacağım. Pardon. Aynen. Ara mağarası. Şöyle. Hadi bakalım. Şöyle 10 dakika olmuş video arkadaşlar. Biraz uzun olacak böyle videolar. Hadi. Hadi ya, hazır verin. Hazır. Utku hazır vermezse atacağım. Hadi bakalım bir hazır verseler. Hadi bakalım. Bir hazır verseler. Heh, tamam. Arkadaşlar ara mağarası gerçekten çok sıkıntılı bir harita. Ve yanımda bot bir geldi. Oh be. Birinci olursam ceza yemiyorum. O yüzden birinci olmam gerekiyor. Bot ceza veremiyor. Şöyle arkadaşlar. Tekrar. Tekrar dedim. <laughs> Bot öldüm arkadaşlar ya. Ara mağarası sıkıntı bir harita. Hani bullar falan geliyor. Mesela bul. Evet. Narin bul. Ve hadi bakalım. Ve öldü Narin bota. Burada Ahmetcan yargı dağıtıyor. <clears throat> Utku orada. Ahmetcan orada. <laughs> Kaçtı Ahmet ya. Efsane arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi Ahmetcan orada. Kimler kaldı? Ahmet. Botuç bir de. Botuç valla. <clears throat> Hadi bakalım. Ve kesti. Ve Ahmet de kesti arkadaşlar.
Evet şöyle çevrim dışı olan biri var. Atıyorum. Onu atacağım. Of arkadaşlar 3 su içirdiler bana ya. Hani içirecekler. Son maç yazayım. Son maç. Yani birinci olmamı engelliyorlar arkadaşlar. O yüzden şöyle attım. Hemen. Herkes bul alacak bu haritada büyük ihtimal. Hadi bakalım. Bu sefer ölmemem lazım. <clears throat> Orada bir kod var. Bot olmasın. Biri olsun o. Evet kestim. Tamam. Güzel. <clears throat> Hadi bakalım. Şöyle 1, 2. Tamam kestik. Gale bot değil mi? Kimse de Gale olmadığına göre. Güzel. Şöyle 1, 2. Bırakmayacağım bu sefer onlara ya. 1, 2. Hadi bakalım. Aha Ahmet kaldı. Şöyle şöyle. Tamam. Şöyle kesmemiz gerekiyor. Ya kesemedik ya. Ahmet yine ceza veriyor. Abi şaka gibi. Yine su derse bittik arkadaşlar ya. Yine su derse. Ceza diyeceğim arkadaşlar. Ceza. Şöyle ceza dedim. Bakalım ceza ne olacak? Ne verecek? Yani gerçekten bilmiyorum ya. Aha savaşmıyor ama savaşıyor yazıyor. Aha, tamam. Ceza dedim. Yine su deme ya abi. Yine su derse su. Tamam. 4 bardak su içiyorum. 4 bardak su içiyorum dedim arkadaşlar. Hemen bekleyin bir siz arkadaşlar. Ben 4 bardak su içeceğim arkadaşlar. 4 bardak su hemen içeceğim. 4 tane bardak su içeceğim. 4 tane bardak su, hadi bakalım. Yani 4 bardak su gerçekten herkes bana su dedirttirdi arkadaşlar. Bilmiyorum. Yani 4 bardak suyu da yani bilmiyorum. İçiyorum yazayım hemen arkadaşlar onlara. İçiyorum yazdım. Hani gerçekten birinciyi içiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar içtim. İkinciyi içiyorum. Arkadaşlar ikinciyi de içtim. <laughs> Üçüncüyü içiyorum. Bu ne ya? Arkadaşlar gelmesin like sayısı falan ya. Arkadaşlar dördüncüyü içiyorum. Midem çok kötü. Arkadaşlar ve hemen gidiyorum ben. Şöyle bir ne dislike falan yazayım. Arkadaşlar video hala devam ediyor. Yani midem çok kötü arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sizi sevdiğimi bilin. Bay bay.